Tamam dostlar, bu videoda biraz daha ara verdiğim konsepte devam ediyorum arkadaşlar. Vlog tarzı bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu hafta e, şu an günlerden pazartesi saat e, sekize geliyor. Ve cuma günü saat dokuzda kurulumuz var arkadaşlar. Tıp fakültesi birinci kurul. Yani ilk kurul biraz daha e, kolay oluyor dediler bize. İnşallah öyledir. Kurula hazırlanıyoruz ve bu süreçte sizlere kurula nasıl hazırlanıyoruz, kurulda nasıl sorular soruyorlar, onlardan bahsedeceğim. Biraz detaylı bir video gibi olacak arkadaşlar. Biz de arkadaşlar şöyle bir iyilik yapmışlar bize. E, sınavdan önceki çarşamba ve perşembe günlerini boş bırakmışlar biz ders çalışabilelim diye. Sadece pazartesi ve salı günü ders var. Zaten bugün dersleri gördük. E, yarın da ders görürüz. Ondan sonra çarşamba ve perşembe günü sadece sınav hazırlanarak geçireceğiz. Yani okula gitmeyeceğiz. O yüzden bize böyle bir iyilik yapmışlar yani. İsmail'le de İsmail şu ana kadar ders çalışıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben de e, video çektikten sonra derse başlayacağım. Kahvemi şöyle hazırladım, size göstereyim. Kahvemi doldurup derse başlayacağım arkadaşlar. Bizde e, ders sistemi biraz farklı arkadaşlar. Belki başka okullarda farklıdır ama bizim okulda şöyle. Yani biz e, mesela her dersin sınavına girmiyoruz. Mesela anatomi sınavına veya biyoistatistik, biyofizik, biyokimya sınavına girmiyoruz. Bütün e, sınavlar aynı anda oluyor. Bizde şu an ilk kurulda toplam yüz altmış saat ders, yüz altmış saat ders var. E, mesela biyoistatistikten toplam on altı saat e, olduğu için oranlarımızda sınavda yüz soru üzerinden on soru gelecek. on soru geliyor aynen. Diğer derslerden de e, kat sayısına göre sorular geliyor arkadaşlar. Bu şekilde toplam bütün derslerinden yüz soru gelecek şekilde bir sınav hazırlıyor bize. Ve her soru yaklaşık bir dakika oluyor. E, sadece biyoistatistik dersinde sorular e, biraz da uzun oluyor. Sanırım bir buçuk dakika ve iki dakika oluyor. Sınavın zor olmasından dolayı biz de kendimize e, hesap makinesi aldık arkadaşlar. Düşünün, tıp fakültesi, tıp fakültesindeyiz ve matematik görüyoruz sınavda. Ve e, şöyle hesap makinesi aldık sınavda kullanmak için. Yani bunu sadece sınavda kullanmak için aldık. Derslere falan çok kullanmıyoruz ama sınavdaki sorular e, biraz sayısal işlem ağırlıklı olacağı için hesap makinesi aldık kendimize. Hem hesap makinesi kullanmayı falan öğreniyoruz şu anda, hem de sınavda çıkacak yani. O yüzden mecburuz bunu öğrenmeye. Onun dışında diğer derslerden de mesela anatomiden dokuz soru geliyor. Ee, ilk yardımdan ilk kurda çok fazla e, ders vardı. O yüzden sanırım ondan on beş yirmi kadar soru geliyor. Yani ilk yardımdan çok fazla soru geliyor. Şu an en e, fazla soru gelen o. İkinci kuruldan sonra da artık yani anatomiye falan e, tamamen girmeye başlayacağız. Kemiklerden. E, mesela birkaç tane kemik var. Klavikula, humerus gibi. Bu kemiklerden başlayacağız. E, şu an sınava dört gün var. Bugünü saymazsak. O şekilde arkadaşlar. İsmail şu an dersini çalışıyor. Ben de birazdan çalışmaya başlayacağım. Çalışırken de birkaç e, video göstermeye çalışacağım nasıl çalışıyoruz. E, şu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar biz. Yani mesela konuyu okuyoruz. Mesela Y K S gibi soru çözme stili falan bizde yok. Konuyu okuyup ezberliyorsun. Yani mantıklarını çok da anlayamıyorsun. Çünkü genel olarak ezber ağırlıklı. En kötü YouTube'dan videosunu izleyebiliyorsun tekrar.
Selam dostlar, günaydın. Bugün günlerden salı ve okuldaki, yani ilk komiteden önceki son ders günümüz. Dün ben videodan bahsettiğim gibi çarşamba ve perşembe günleri bizim sınava çalışmamız için boş bırakılmış. Biz de bugün son kez okula gidiyoruz İsmail'le beraber. Kendisi videoda gözükmek istemiyor ama yanımda yürüyor. Bugün okula gidiyoruz arkadaşlar işte. Son bir kez derslere gireceğiz. Cuma günü de sınava gireceğiz. Son üç gün kaldı artık. Sınavdan biraz korkuyoruz yani açıkçası. İlk defa böyle bir sınava gireceğiz. Yani alışmış olduğumuz sınavlara benzemiyor. O yüzden bakalım nasıl olacak. Göreceğiz hep beraber. Selam dostlar, şimdi bugün günlerden çarşamba. Dediğim gibi dün bugün okul yok. Şimdi kütüphaneye geldik. Ders çalışacağız. Artık komiteye son iki gün kaldı ve iyi çalışmamız gerekiyor. Yarın da zaten okul yok ve ders çalışacağız. Bugün de işte bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi kütüphaneye geldik. Kütüphaneden size bir şeyler gösteririm arkadaşlar. İsmail'le beraber kütüphanedeyiz. Bugün böyle geçecek muhtemelen. Ekstra bir şey olursa sizlere gösteririm zaten. Selam arkadaşlar. Şu an kütüphaneden çıktım. Biraz geç oldu hava ama gidiyorum yani. Biraz fazla kaldım kütüphanede sanırım. Arada falan bir iki saat kadar mola verdim, o yüzden hava karardı, böyle geç kaldım. Ama toplam bugün bir dört beş saat falan çalıştım diye düşünüyorum. Akşam muhtemelen çalışmam ama eğer çalışasım gelirse çalışabilirim, belli olmaz. Çünkü çalışmayı ya zevk vermiyor, zevk veriyor. Bilmiyorum, güzel oluyor çalışmak. Boş boş durmaktansa, o yüzden çalışabilirim. Öyle göstereyim dedim size. Aşk baksana. Kapkaranlık oldu hava. Yurda gidiyorum şimdi. Selam dostlar. Bugün e, sınava son gün artık, Perşembe günü. Bugün şöyle bir yere gezmeye geldik. Bugün on Kasım arkadaşlar ve atamızı anmak için böyle ay yıldızı bir e, ne diyeyim, heykel gibi. Heykel değil de böyle bir mimari var. Yanında bayağı arkasında Atatürk heykeli falan vardı. Buradan geldik arkadaşlar. Buraya biraz dolaştık. Burada manzara falan bayağı çok güzel görünüyor arkadaşlar. Size göstereceğim. Ama buraya çıkmak için bayağı böyle bir çok dik bir yokuştan falan çıktık. Çıkışta çekemem ama inişte çekebilirim çünkü çıkışta bayağı zorlanarak çıktık. Ama inişte size gösterme şansım olursa göstereceğim arkadaşlar. Son kez şöyle size göstereyim.
Böyle güzel görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde geldik, buraya dolaştık biraz. Aşağıda da bir tane kafe tarzı bir yer var. Orada ders falan çalıştık böyle bir yaklaşık iki saat. Şimdi bir mola verdik bir on beş yirmi dakika. Buraya çıktık, dolaştık. Yine bir on beş pardon iki saat kadar falan çalışıp sonra artık yurda gideceğiz, zaten akşam oluyor. Size de böyle bir göstereyim dedim arkadaşlar. Şehrin manzarası falan da gösterebilsem birazdan göstereceğim arkadaşlar. Artık yarın sınavımız var. Bakalım sınavda kaç alacağız ondan size. Arkadaşlar şimdi o göstereyim manzaralı yerden ve ders çalıştığımız yerden ayrıldık. Şu an şöyle göstereyim size, bayağı yokuş bir, bayağı dik bir yokuş var şu an arkadaşlar, gidiyor. Yani bayağı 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 dik. Oradan gidiyoruz şimdi. Bugünlük ders çalışmamız bu kadar sayılabilir. Belki akşam biraz daha son bir şeylere bakabilirim, tekrar yapabilirim. Ama onun dışında artık konuların bayağısına hakim oldum. Bakalım yarın sınavda kaç alacağız. Şimdilik bakalım öyle gidiyoruz. Arkadaşlar yokuşun ne kadar dik olduğunu az çok görebiliyorsunuz sanırım. Bayağı bir dik ve uzun da bir yokuş. Bayağı görüyorsunuz zaten şu anda. Arkadaşlar görüyorsunuz. İndik aşağıdan da yukarısı böyle gözüküyor. Selam dostlarım. Şimdi arkadaşlar komiteden çıktık. Otogardayım. Sabah pek fazla çekme şansım olmadı. Komiteye e, yetişemedim. Yani biraz geç ucuna yetiştik yani. O yüzden pek fazla heyecanla falan çekme şansım olmadı. Orta çok kalabalıktı. Sesten falan çekemedim, o yüzden kusura bakmayın. Ama komitem iyi geçti arkadaşlar. E, muhtemelen bir seksen seksen beş falan alacağım gibi geliyor. E, iyi geldi yani. Bilmiyorum, diğer arkadaşlarıma göre biraz daha iyi yaptım. Herkes çalıştı ama bilmiyorum. Bazıları stres falan yapmış vesaire, onlardan dolayı ama ben bilmiyorum, güzel bir şekilde çözdüm. Ama tek hatam en zor soruları doğru çözüp en kolay soruları yanlış yapmam. Bu gerçekten beni <laughs> düşündürüyor. Bir yerde sıkıntı var mı diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Yani en zor soru yapıp en kolay soru yapamadım. Bu sıkıntı oldu biraz ama onun dışında böyle seksen seksen beş falan alacağım gibi hissediyorum. O şekilde arkadaşlar. Otogara geldim şimdi. Otogardan sonra komiteden sonra kendime biraz böyle tatil gibi birkaç günlük şöyle otogara göstereyim size. Otogara geldim. Biraz otobüsle geldi. Şurada otobüs var. Otobüse bineceğim birazdan. Öyle arkadaşlar. Bu haftayı böyle kapatıyoruz.